Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Bizler sizler için çalışıyoruz. Sizler için kısa bir video hazırladım. Umarım beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmaya davet ediyorum. Sizler için Kerem'den aşk dolu sözler Hande'yi havalara uçurdu arkadaşlar. Kerem Bürsin kararım olmadığını fark edince duygularımı serbest bıraktım. Hande'nin de aynı hislerde olduğunu anlayınca konuştuk ve iş ile ilişkiyi aynı anda yürütebileceğimize karar verdik diye yorum yaptı güzel oyuncumuz. Arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'le ilgili tüm kareleri, görüntüleri anında izlemek, görmek, duymak istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.